Allah'ım, senden şu güzel isimlerinin hakkı için istiyor, sana yalvarıyorum. Ey kullarını çok çok affeden Afüv, ey kullarının günahlarını bağışlayan Gafur, ey çok sevilen ve kendisine yöneleni ve tevbe edeni seven Vedud, ey kullarının az amellerine karşı çok mükafat veren Şekur, ey günahkarlara ve asilere ceza vermede acele etmeyen ve sabır isteyenlere sabır veren Sabur, ey çok şefkat sahibi Rauf, ey nihayetsiz merhamet sahibi Atuf, ey her türlü kusurun ötesinde son derece münezzeh ve pak olan Kuddus, ey her zaman var olan ve hayat ile mevsuf olan Hay, ey varlığı kendinden olan, bulunduğu hal üzere daim duran ve bütün varlıkları varlıkta tutan Kayyum, Sübhansın ya Rab, senden başka yoktur ilah. Eman diliyoruz senden, koru bizi cehennemden. Amin.